Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Burada havalar bu şekilde. Bugün bu sabah bu şekilde uyandık. Ben kahvaltıya başladım. Kahvaltı hazırlığı yapıyorum. Hadi bakalım birlikte sofra hazırlayalım. Hafta sonu kahvaltısı. Herkese mutlu hafta sonları diliyorum şimdiden yine. Güzel bir kahvaltı hazırlayalım bakalım.
Oluyor. Öyle mi? Olmuyor diyeceğim.
Evet arkadaşlar, kahvaltıyı hazırladık. Şimdi de eşim sucuklu yumurta yaptı, onu da atıyor. O çok güzel yapıyor, o yüzden ben de ona <laughs> yaptım.
Oğlum, bay bay yap. Bay bay yap anneciğim. Evet, bay bay yap. Tamam. Ama oradan iner misin lütfen? Hadi in oradan. Hadi in. Aferin benim oğluma. Tamam, in. Aferin. Bak arabalarını burada bak. Arabalarını bu şekilde sıraya dizdin ama oynamıyorsun. Arkadaşlar ben akşam yemeğini yaptım. Şimdi Demir biraz rahatsız, ona canım sıkkın. Bugün Demir burnu tıkalı. Yani çocuk normalde çok sık hasta olan bir çocuk değildi. Ama şu mevsim geçişlerinde gerçekten baya baya hastalanmaya başladı çocuk. Yani neden böyle oldu bilmiyorum. İşte fizyolojik serum oluyor, burun tıkanıklığına iyi gelen deniz suyu. Ondan aldık. O şekilde burnunu rahatlatmasını sağladık. Rahat şekilde uykusunu uyudu, öğle uykusunu. Ama o öğle uykusundan sonra hani burun akıntısı devam ediyor hala. Bakalım ne zaman son bulacak? Biz de bekliyoruz. İşte soğuk algınlığı falan da aldık. Şurup o şekilde geçireceğiz bakalım bugünü.
Şu burun tıkanıklığı olmadan uyuyabilse böyle rahat rahat sıkıntı yok. İştahı da bir şekilde gelecek inşallah. İştah sorunu da var. Bugün çok bir şey yemedi. Efendim anneciğim. Evet. Evet. Tamam onu bak şunu birleştirelim. Bu neymiş? Yaya geçidi miymiş? Yaya geçidi. Gel bakalım.
Şöyle çayımı aldım. Mutfağın manzarasından şöyle bir çay keyfi yapalım. Biraz sohbet edelim istedim. Nasılsınız? İyi misiniz? Neler yapıyorsunuz? Bugün böyle sıradan bir hafta sonuydu. Yani benim için biraz zor bir gündü. Demir hastaydı. Onunla bayağı bir uğraştık. Canım rahat etmedi çünkü çok, yani çocuk tıkalı, nefes alamıyor rahat. Yani o yüzden biraz canım sıkkın. Bizim evin manzarası bana biraz rahatlık veriyor yani gerçekten ferahlatıyor benim içimi. Bazen böyle moralim bozuk olduğu zamanlar buraya çıkıyorum böyle. Bayağı iyi geliyor. Demir'i uyuttum. Mutfağı da misledim. Şimdi işte çay keyfi yapacağım. Sonra da uyuyacağım artık. Yarın pazar. Bizim şu binalardan, karşı binalardan bir tanesinde birisi son ses türkü dinliyor. Belki sizin duyulmuyordur ama ben çok rahat duyabiliyorum. Yani her akşam de olmasa da yani iki akşamdır falan böyle türkü açıyor. Dinliyor falan. <laughs> Şimdi arkadaşlar videoyu kapatıyorum burada. Bu video da burada son buluyor. Biraz kısa oldu ama olsun. Videomu izlediyseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.